Merhabalar arkadaşlar. KODLAB yayınlarından çıkan üç D Max kitabımızın üçüncü eğitim videosuyla karşınızdayız. Birinci videoda arayüzümüzü, ikinci videoda da ise nesnelerimiz, oluşturma nesnelerimizden küp nesnesini işlemiştik. Bu objemizin oluşturulmasının iki farklı yolu vardı hatırlıyorsanız. Birisi arayüz üzerinde gözüken buradaki buton üzerinden yapabildiğimiz gibi, bir de Create ve Object menüsü içerisinden bu işlemi gerçekleştirebiliyorduk. Şimdi bu videomuzda geri kalan özelliklerimizi incelemeye çalışacağız. Bunun için biz oluşturma işlemini şuradan gerçekleştirelim. Huni nesnesini gerçekleştirdik. Ekranda büyük bir yer kapladığı için mouse'umuzun scroll, yani ortadaki top kısmıyla geriye doğru gelerek uzaklaşıyoruz. Alta basılı tutarak hafifçe yana doğru kayıyorum. Bu kayma işleminin ardından nesnemi görebiliyorum. Nesnemin özellikleri her zaman olduğu gibi burada yer alıyor dikkat ediyorsanız. Şimdi bizim objelerimizde e, ilk ikinci videoda hatırlıyorsanız ne demiştik? Basic, Coord, e, Object ve Phong bütün hepsinde olacak demiştik. Yine bu dörtlü yine mevcut. Fakat Caps ve Slice, yani kesme dediğimiz iki özellik de mevcut. Bunları birazdan göreceğiz. Beraberce inceleyeceğiz. Radius özelliği olan objelerde de bu iki özellikle karşılaşıyor olacağız. Gelelim buradaki ana özelliklere. Top radius, yani tepe noktası sıfır şu anda. Bu noktayı genişletip daraltabiliyorum. Bottom radius, alt nokta, alt yüzeyin radius değerini genişletip daraltabiliyorum burayla da. yüz olarak kalsın. Yükseklik iki yüz sabiti verdi. Bunu daha da arttırıp daha da azaltabiliyoruz tabii ki. Biz iki yüz elli olarak devam edelim. Bunun yanında yükseklik segmenti dediğimiz özellik, yükseklik segmentini arttırıp azaltabiliyoruz. Döndürme segmenti, bakın burayı azalttığım zaman obje daha farklı görsellere doğru yönelecektir. Evet. Bu görseli arttırdığında da ovalleşecektir. otuz altı bunun standardıdır. otuz altı ve üzeri çok fazla bir etki etmeyecektir. Coord biliyorsunuz koordinat, taşıma, boyutlandırma ve yönlendirme. Evet, hemen şuradan bakalım. Nereye girip geleceğini belirliyorum ki bunu şuradaki gizmoyla da yapabiliyordum. Boyutlandırma, baskı kurabiliyorum bakın şu şekilde. Evet. Bunu da şurayla gerçekleştirebiliyordum ve yönlendirme, döndürebildiğim özelliklerim arasında. Evet. Basic, isim verme, layer atama gibi temel özellikleri içeriyordu hatırlıyorsanız. Phong'da bahsetmiştik, ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Gelelim Caps bölümüne ya da önce Slice ile başlayalım. Slice kesme anlamına gelecektir. Buradaki Slice özelliğini görüyorsunuz. Şu anda aktif değil, inaktif pozisyonda. Buradaki butona tıklayarak aktif hale getirebilirim ve direkt yüz seksen derece kesecektir objemi. Bakın ortadan kesti, açıklık gözüktü. Şuradan ben bunu iki yüz yetmiş yaptığım zaman doksan derecelik parçayı çıkartacak. Geri kalan parçalar aktif olarak elimde bulunuyor olacak. Tabii ben bunu doksan yaptığımda da tam tersi işlemi gerçekleştirmiş olacak. doksan derecelik parçayı tutuyor. Geri kalanı bitmiş olacak. Burayı sıfır yaptığımı varsayalım. Buradan da doksan dedim. O zaman doksan derecelik parça almış olacak. iki yüz yetmiş dediğim iki yüz yetmiş derecelik parça almış olacak. Slice form kapatma, slice to açma anlamına gelir. Mesela burayı da doksan dediğimizde iki yüz yetmiş eksi doksan, yüz seksen derecelik bir açıya sahip olmuş oldum böylelikle. Evet. Temel özelliğimiz bu şekilde gerçekleşiyor olacak. Şuradan üç yüz altmış diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem gerçekleştirebiliyoruz. Bizim işimize yarayan en büyük özelliklerden bir tanesi bu arkadaşlar. Ee, yükseklik width değeriyle de oynayabiliyoruz kesim açısını. Ee, bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şöyle göstereyim size. doksan dedik. Yüksekliği açtık. Ve buradaki değerle arttırıp azaltarak şurada gördüğünüz artıyı istediğimiz noktaya doğru çekebiliyoruz. Böylelikle standart sabit giritlerin ne kadar üstünde ne kadar altında olacağını belirletiyor bize bunun sayesinde. Gördüğünüz gibi. Kesim işlemini. Cap bölümüne gelelim. Tabii bunun için slice'ı kapatalım. Tabii bir de bunun yanında tepe noktasında açmak istiyorum. Biraz genişletmek istiyorum ki şöyle bir yüzeyimiz oluşsun. Caps bölümüne geldik. Caps bölümüne geldikten sonra mesela şu anda caps'leri açtığımda bakın üst yüzey ve alt yüzey açılacaktır. Açıldığı takdirde de alt tarafı görüyor olacağım. Cap'e tekrar tıkladığımda kapanacaktır. Peki buradaki geri kalan özellikler neye yarıyor? Ee, şimdi birincisi şuradan arttırıp azaltabildiğimiz bir cap segment, yani tepe nokta segmenti var. Bununla birlikte top, mesela üst kısmı yumuşat. Gördüğünüz gibi hemen üst kısmı yumuşattı. Fillet değeri. Fillet segmenti arttırarak daha yumuşak ya da azaltarak daha sert bir geçişe sahip olabilirim. Boyutu değiştirebilirim. Bakın şu şekilde. Ee, aynı zamanda alt kısımdan da şu kadar gelsin diyebilirim. Daha yumuşak bir uç kısım elde edebilirim. Tabii bunu aynı şekilde alta da uygulayabiliyorum. Bottom dediğim zaman da alt tarafı yuvarlayacaktır. Arttırabilirim. Daha böyle merkeze doğru git. Bakın bu e, değeri değiştirdiğim müddetçe şurada gördüğünüz noktalar vardı. Bu nokta ilerleyerek merkez noktaya kadar gidecektir. Merkez noktaya geldiğinde duracaktır. yüzde yüzü kullandığını gösterecektir. Ee, diğer bir seçenek ise yine bakın yine noktaya gidene kadar duracak ve böylelikle mesela şöyle birazcık daha uğraşarak bir yağmur damlası elde edebiliriz. Şu şekilde gerçekleştirdikten sonra bunu da aşağı doğru iyice alalım. Yumurta olarak kullanabileceğimiz bir görsel, yağmur damlası olarak kullanabileceğimiz bir görsel çok çabuk bir şekilde elde edilebiliyor. Bu anlamda e, Cinema dört D'nin özellikleri gayet yeterli olacaktır. Mesela birazcık daha şişirebiliriz. Yani nasıl yapabiliriz? Mesela bunları arttırdıktan sonra tekrar Object'e gelip zemin bölümünü, yani pardon yüksekliği arttırıyorum yanlışlıkla. Zemin bölümünü daha da arttırarak bir yumurtaya dönüştürebiliriz iyice.
Evet. Böylelikle rahatlıkla çabucak bir yumurta hazırlamış olduk gördüğünüz gibi. Küp nesnesinin temel özellikleri bunlardı. Hemen şuradan bu sefer Create menüsünden oluşturalım. Object, silindir nesnesi. Çok bir farkı yok ee, artık, o yüzden dolayı hızlı geçeceğim geri kalan özellikleri. Şimdi Basic, Coordinate ve Point artık standart. Radius olanlarda Caps ve Slice mevcut. Biraz önce de bahsetmiştik. Slice neydi? Ee, nesneyi istediğim noktadan kesebilmemi sağlıyordu açısal derecelerle. Şu anda yüz seksen derecelik kesim gerçekleşti. Bunu kapatıp Caps bölümüne geldiğimde de tepe noktaları açıp kapatabiliyordum. Açıp kapatabildiğim gibi fillet ekleyerek e, yumuşatabiliyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar istiyorsam o şekilde yumuşatma elde edebiliyorum. Buradan oluşturalım. Silindirde başka özelliğimiz var mı? Object, Radius, çap, yükseklik, yükseklik segmenti, etraf segmenti gibi seçeneklerimiz mevcut. Yani burada değer var. Bu değer neye yarıyor? Gördüğünüz hemen hissetmişsinizdir zaten. Y ekseninde, X ekseninde, Z ekseninde hangi eksende oluşturmak istediğimizi soruyor bize nesneyi. X artı Y artı gibi. Bakın şu anda Y artı da şöyle de Y eksi Y alabiliyorum. Aradaki fark nedir? Ee, her zaman unutmamamız gereken yeşil Y, kırmızı X, mavi Z'ydi. Unutmayalım. Ee, eksi Y artı Y, şurada gördüğünüz kesim noktası bu tarafla bu taraf arasında yer değiştiriyor olacaktır. Silindirin de temel özellikleri bu şekilde. E, silindirden sonra disk var karşımızda. Disk e, normal gördüğünüz gibi bir silindirin cap, yani kafa kısmı diyebiliriz. Sadece e, inner radius, outer radius, yani çıkış radiusu, başlangıç radiusu. Tabi bunu bakın birazcık daha açarak ne yapabiliyorum? İçeride yeni bir bölüm daha oluşturabiliyorum boş. E, out radius dış çap, çap olarak karşımıza geçer. Inner merkez çap olarak karşımızda olacaktır. This segment etraf segment olarak karşımızda. Rotation segment etrafı döndüren, yani this segment şunun üzerinde dilimler halinde. Rotation'da etrafta dönen segmentler. Basic coordinate point aynı, slice da yine aynı şekilde kesebilme işlemini yarıyor. Tabii biz sadece bu diski iki boyutlu olarak oluşturuyoruz. Fakat e, ileriki videolarımızda göreceğimiz özelliklerimizden extruded gibi bazı özelliklerimiz var. Polimodelleme özellikleri var. Buralarda bu arkadaşlara et kalınlığı dediğimiz yükseklik kalınlığı da verebiliyoruz. Tekrar ben buradan oluşturuyor olacağım arkadaşlar. E, isterseniz Create menüsü Object'ten de oluşturabilirsiniz. Plane merkez yüzey anlamına gelen e, bir parça. Yine Basic Coordinate Point var. Bunun yanında N boy, N segment, boy segment ve oluşturma koordinatı olarak karşımızda olacak.
Pardon. Poligon. Hazır bir poligon, yani polimodellemeye geçtiğimizde yeni yeni poligonlar oluşturarak devam edebileceğimiz temel özelliklerden bir tanesi. Tek bir düzlem. E, merkezde tek bir segmenti var. En boy segmenti diye ayrılmıyor. Ne kadar arttırırsak o kadar devam ediyor. Bu arada üçgen hale getirip kare haline döndürebiliyoruz. E, buradaki özelliği işaretlediğimizde üçgene dönecek. E, işareti kaldırdığımızda tekrar kareye dönüş yapacaktır kendisi. Pardon. Basılı tuttuk. Shape, küre. Bu özelliğimizin ne yazık ki slice özelliği yok. Radius değeri olmasına rağmen. Radius değerimizde boyutunu belirleyebiliyoruz. Segmentlerle yumuşaklığını arttırıp azaltabiliyoruz. Daha farklı özellikler, görüntüler. Standart, üçgenimsi görüntü gibi özelliklerimiz var. Bunu nereden belli edeceğiz? Bakın hemen düşürdüm. Üçgene döndü. Standart dediğimde ise o üçgene dönmeyecek. Hedra halini alacaktır. Hemen şuradan karelerden oluşturma. Evet, gördüğünüz gibi diğer temel görsel özelliklerimiz değişkenlik gösterebiliyor. Bunlarla ilgili detaylı örnekleri ilerleyen videolarda zaten yapabiliyor olacağız. Bu arada render'da perfect görünüm ya da kapatabiliriz. Yani şuradan segmentleri azalttığımız zaman şu şekilde segmentte de render'da çok daha iyi bir görüntü elde etmek istiyorsak işaretliyoruz. Ha yok ben tasarımım bu şekilde diyorsak da bu değeri kapattığımızda render işlemi esnasında bizim yerimize o düzeltmeleri program yapmıyor olacaktır. Torus, Smooth özelliğimiz. Yine object özelliğimiz var. Ring radius, etraf radiusu gördüğünüz gibi burayı değiştirebiliyoruz. E, etraf segmenti arttırıp azaltabiliyoruz. Ripple radius yani e, kalınlığı ne kadar olacak bunu belirlediğimiz ripple segment, bunu azaltabiliriz. Bakın farklı görsel şeklinde getirebiliriz ya da arttırıp yuvarlayabiliriz. Ve slice özelliğimiz yine mevcut. Bakın gördüğünüz gibi slice özelliğiyle istediğimiz gibi istediğimiz parçayı kesebiliyoruz. Evet. Kapsül. Biraz önce elde ettiğimiz esasında silindirden rahatlıkla elde edebildiğimiz bir görsel. Hatırlıyorsanız silindirin cap segmentlerini, fillet segmentlerini açtığımız anda kapsül elde edebilmiştik. Bu da silindire benzer özelliklere sahiptir. Radius, çap, yükseklik, yükseklik segmenti, çap segmenti ve tepe noktasının ne şekilde olacağı. Bakın etrafı azaltıp arttırabiliyoruz. Slice özelliğimiz yine mevcut. Ne kadar kesip ne kadar parça tutacağımızı yine temelde görebiliyoruz.
Oil tank, yağ tankı, gördüğünüz gibi tepe noktasında yine bir silindir edası var. Fakat fillet şurada tam net kesilmiş. Bunun sebebi e, tabii bu özelliğe sahip olmaması. Object hemen özellikleri göre Phong, Coordinate ve Base'i yine es geçiyorum arkadaşlar. Radius, çap, yükseklik, yükseklik segmenti, cap height yani tepe noktasının ne şekilde olacağını belirlediğim bölüm. Bakın kapattığım anda silindire dönüyor. Birazcık baskıyı arttırdık. Cap segmentini arttırıp azaltabiliyoruz. Rotation segmenti ve aynı şekilde yine slice on değeri mevcut. İstediğimiz gibi kesebiliyoruz bu arkadaşı da. Evet, tüp. Gördüğünüz gibi hatırlarsanız disk oluşturmuştuk. Diskin etli hali, merkez noktası, ikinci nokta. Hemen biz şuradan object'e gelelim. Inner ve outer yani dış çap ve iç çap mevcut. Bakın buradan arttırdığım zaman gördüğünüz özellik. Sadece o disk nesnesinin etli hali yani extruded kendiliğinden uygulanmış halini temsil ediyor. Rotation segment, cap segment, tepe noktasındaki segmentlerden bahsediyor ve yükseklik. Yüksekliği de belirleyebiliyoruz. Bakın hemen burada yeni bir özellik eklenmiş. Fillet'ı artık biliyorsunuz köşe noktaları yumuşatmaya yarıyor. Özelliği işaretlediğim anda köşe noktalar yumuşuyor. Ve bu yumuşaklığın ne boyutta olacağını, segment yani yumuşaklık ne kadar daha yumuşak olacak ya da ne kadar sert bir yumuşaklığa sahip olacak belirledikten sonra bu yumuşaklığın da ne kadar olacağını da belirleyebiliyorum. İnce bir geçiş veyahut da merkez noktaya kadar birleşene kadar devam eden bir geçiş istediğimi söyleyebiliyorum. Tabii biz şöyle ince bir geçiş kullanalım. Neyimiz var? Hemen slice'ımız var. Slice on'la da bu objeyi de ne yapabiliyoruz? Açabiliyoruz. Böyle bir nesneden ne elde edilebilir? Hemen şu şekilde boyutu da azaltılarak kulp elde edilebilir. Koltuk elde edilebilir. Dönüş koltukları var. Şöyle bu tarz koltuklar elde edilebilir gibi gibi birçok seçenek elde edebileceğimiz özelliklerimizden bir tanesi. Evet, e, yaratıcılık menüsündeki objelerden e, geri kalanları da şöyle bakalım. Piramit nesnemiz var. E, poligonun üçgen hale getirilmişinin çoklusu diye düşünelim. E, size boyut dediğimiz en, boy yani yükseklik ve boy olarak karşımıza çıkıyor olacak bu özelliğimiz. Bu arada sayıların şu ok işaretlerinin üzerinde sağ tuşa yaptığınızda sıfırlayacaktır çoğunda. Ama piramitte sıfırlamadığını göreceksiniz. Bakın hemen şurada bir diğer bir örnek yapalım. Mesela şuraya gelelim. E, huni diyelim. Hemen içine huni çizdi bu arada. Evet. Mesela şuradaki segmenti arttırıp üzerine sağ tuş yaptığında bakın hemen sıfırlayacaktır. Ya da buraya arttırıp sağ tuş yaptığında iki yüz yapacaktır. Fakat piramitte bu söz konusu olmayacaktır bakın. Burada sizin belirlediğiniz. Fakat burada Phong özelliği de ortadan kalktığını göreceksiniz. Bunun sebebini ilerleyen videolarımızda net bir şekilde öğreniyor olacağız.
Evet. Gördüğünüz nesnemiz çoklu görsel nesnemiz. Ee, üçgenlerden oluşuyor. Ee, küre nesnesinin farklı şekle getirilmişi gibi de diyebiliriz. Segmentleri arttırabildiğimiz gibi bakın buradan tetra, hexa, okta, yani tam anlamıyla bir hedra çizimi. Deokta beşgenlerden oluşuyor, dikkat ediyorsanız hepsi. İkosa, en son olarak bir adet patlamış futbol topu diyebiliriz. İlerleyen özelliklerimizde bundan bir futbol topu neden yapmayalım? Evet. Figür hazır çizilmiş bir figürden ibaret. Ee, kol ve eklemleri yuvarlaklarla hazırlanmış, silindirlerle hazırlanmış bir figür. Sadece boyut ve segmentimiz var. Ee, buna daha sonradan içeriye kemik ve objeler ekleyerek temel hareketleri yaptırabiliyoruz. Normal bir figür olarak tasarlanmış. Ee, direkt elini kolunu sağını solunu hareket ettirebiliyor muyuz diye soracak olursanız içerisinde kemik gömmeden ne yazık ki hareket ettiremiyoruz. Evet, yükselti yani e, arazi yapabiliyor muyuz? Buradan bunları yapabiliyoruz. En boy yükseklik dediğimiz, bakın en, boy ve yükseklik. Ben bu yüksekliği arttırdığım müddetçe yapının dağlık alanı da artacaktır. İçeriden bir baskı uygulayacaktır. Bu uyguladığı alana yükseklik segmentini arttırarak veyahut da azaltarak daha sert görseller, daha yumuşak görseller elde edebiliriz. Deep segment, diğer taraf segmentini de yine arttırıp azaltabiliriz. Çapraz olarak segment atıyor yani şu anda. Wide segment dediğimizde şu şekilde atarken deep segment dediğimizde de şu hat üzerinden atacaktır. Baskının toplu hali, ne kadar baskı kullanacağımızı sıfır ile yüz arasında belirliyoruz. Bu da tam ters açıdan baskı. Yani girinti çıkıntılar. Mesela şu değeri daha da aşağı çekerek ya da daha da arttırarak bakın bakın buruşukluğu iyice arttırmış oluruz. Evet. Gördüğünüz gibi işlemi gerçekleştirdik. Bu arada toplama, merkeze doğru topladık, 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 topladık. Bakın çirkin iyice bir görüntü elde ettik. Yaydık ve yok ettik gibi görseller yine elde edebiliyoruz. Ee, gücü, kuvveti, ne kadar bir kuvvet uygulayacağımızı da belirleyerek farklı parça parça alanlar, parça parça görseller yine elde edebiliyoruz. Evet. Tepe noktası bakın belli bir noktadan sonra devam etmiyor. O aralığa kadar istediğimiz görseli elde edebiliyor olacağız. Bunu da göstermek istedim.
Evet. Temel özelliklerimiz de bu şekilde yine devam ediyor. Derken şimdilik bu videomuzda şu geri kalan üç özelliğimizi incelemiyor olacağım. İlerleyen videolarımızda onları kontrol ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.